Eşkenar dörtgenin bir kenarı 8. Burası da 8. 1'i atarsak buraya 7 kaldı. Burası 8. Bu açıda 120 derece. 120 dereceyi kullanacağım tabii ki dikinerek. Dikimin çift sayının karşısına gelmesine dikkat ediyorum. D'den dikiniyorum ki işlemlerim kolay olsun. 30, 60, 90 üçgen elde ettim ve 90'ın karşısı çift sayı olan 8. 30'un karşısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. Şuraya da K diyorum. EKD üçgeninde Pisagor'la x'i bulabilirim. X kare 7, 4, 11'in karesi 121 artı 4 kök 3'ün karesi yani 16 çarpı 3 48 169 x eşittir 13. Eşkenar dörtgenin bir kenarı 5, burası da 5, 60 derece ise burası 120 derece. Yine dikineceğiz. Bakın diki bu taraftan inersek, daha önce de bunu incelemiştik. 90'ın karşısı 5, 30'un karşısı 5 bölü 2, 60'ın karşısı 5 kök 3 bölü 2. Şuraya da K dersem ben DEK üçgeninden x'i bulabilirim ama bakın karışıyor. 4 artı 5 bölü 2 ve 5 kök 3 bölü 2'nin karelerini alıp toplayıp bir de karekökünü almanız lazım. Bunun yerine bunları geri alalım. Diki ben 4'ün karşısına iniyorum. Yani çift sayının karşısına. Böyle uzattım aynı doğrultuda. Diki E'den indim. 30, 60, 90 üçgenimi oluşturdum. 90'ın karşısı 4 olursa 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3 olur. Şuraya K dersem EKD üçgeninde Pisagor'dan x'i bulmak çok daha kolay. X kare 7'nin karesi 49 artı 2 kök 3'ün karesi 4 kere 3 12. 61 ise x kök 61. Eşkenar dörtgenimizin bir kenarı 6. Dolayısıyla burası da 6 eşit olduğu için 3, 3, 6 ve 6. Karşılıklı kenarlar paralel. 90 derece iç ters. Burası da 90 derece. AED dik üçgen ve hipotenüs dik kenarın iki katı. O halde 30, 60, 90 üçgeni hipotenüsün yarısı olan kenarın karşısı 30 derece. Dolayısıyla burası 60 derece. Çapraz açılar eşit. Burası da 60 derece. A'dan dikiniyorum. 30, 60, 90 üçgenimi oluşturdum. 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı yarısı 3. 4'ten 3'ü atarsam buraya 1 kalır. 60'ın karşısı da 3 kök 3. Şu noktaya da K diyorum. AKF üçgeninden x'i bulabilirim. X kare eşittir 3 kök 3'ün karesi 9 kere 3 27 artı 1'in karesi 1 28 4 çarpı 7 kök alırsam x 2 kök 7.
BD eşkenar dörtgenin bir köşegeni diğer köşegeni olan AC'yi çiziyorum ve bunlar birbirini dik kesiyor. 15, 20, 25 üçgeni 3, 4, 5'in 5 katı, BF 25. Şuranın orta nokta olduğunu biliyorum. Yüksekliğim h ise h çarpı 25, 20 çarpı 15 eşit. 5 ile sadeleştirdim. Burada 5, burada 4. Tekrar 5 ile sadeleştirdim bunları. 3, h 3 kere 4 12. 9, 12, 15 üçgeni var. Burası 9 ise tamam 25'ti buraya. 16 kalıyor. 16 ortasıydı. Şuranın da 16 olması lazım. Dolayısıyla 9'a kaç eklersem 16 tabii ki x 7. BD bir köşegen. Diğer köşegeni de çiziyorum ve biliyorum ki bunlar birbirini dik keser. Bu nokta orta nokta tamamı 16 ise 8 8 bölecek. Yani burası 8, 12'den 8'i çıkartırsak buraya 4 kaldı. Öklit şekli var. Buraya h dersem h kare 4 çarpı 8. H buradan 4 kök 2. BDC üçgenin alanının iki katıdır. Eşkenar dörtgenin alanı. BDC üçgenin alanı bakın 16 çarpı 4 kök 2 bölü 2. Ve bunun iki katı alınacağı için bölü 2'yi atarsak eşkenar dörtgenin alanı 64 kök 2. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyor. Dolayısıyla burası da 45. 21 ise burası da 21, 28 ise burası da 28. 7 ile sadeleştirirsem bakın burada 3, burada 4 kalıyor. Demek ki 3, 4, 5 üçgenin 7 katı. Burası da 5'in 7 katı 35. Ayrıca açıortay var. EF açıortay 3K'ya 4K. 7K 35. K5, X 4K olduğu için 4 kere 5 20.